Normal bildiğimiz patates.
Chips.
Bunun, chips. Bunun biz %50'sini yedik. 4 euro.
Ne %50'si? Üçte
Yani.
Evet, bana bak, beni çekiyor.
Tamam, o yemeği de çekiyorum baba, seni de çekiyorum.
Ondan sonra iki kişilik balık tabağı 18 euro. Kabaki, caciki. Bunun da %50'sini yedik. Ondan sonra Uzoki 7 euro.
Bu ama şey strong, sert olanı.
Sert olur.
Bu uzo değil.
Evet. Kabaki,
Kalamar söyledik bir de.
Barbiyani, ha, kalamari.
Kalamar gelmedi ama.
Kalamari. Bir kalamar mı eksik abi?
Evet.
Bunları topluyorsunuz.
Seslensene baba.
Bir dakika bir şey.
Söyleyeyim.
Bunları topluyorsunuz. Benim ismimi söylüyorsunuz, Cengiz Zafer.
Ha.
20 euro veriyorsunuz. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Helal olsun.
Arada bir uğrayın.